Kidega YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben uzman astrolog Banu Karakaşlar. Bugün sizlere Yay burcu hakkında birazcık hap bilgiler verip bir de geçtiğimiz günlerde yaşadığımız Yay burcundaki güneş tutulmasından bahsedeceğim. Yay burcunun ev sahipliği yaptığı güneş tutulması süper moon dediğimiz bir etkiye sahip olduğundan dolayı duygusal durumlarda, duygusal e, düşüncelerimizde, hareketlerimizde birazcık fazla dalgalanmalar yaratacak. İniş çıkışlar, geçmişle ilgili olarak birçok şeyi tekrardan gözden geçirme, sorgulama, hatta çözüm üretmemiz gereken konulara yeniden bakmak gibi durumlar bu tutulmanın en başlıca yaşayacağımız eylemlerinden bir tanesi. Yay burcu normal şartlarda neşeyi, canlılığı, umudu, inancı, özgürlüğü, arayışı temsil ettiği için birazcık daha bu oktavda zorlayıcı açılarda içerisinde bulunduğu için bu konuları tekrardan gözden geçirirken bir yandan da kendi özgürlük arayışlarımıza tekrardan bakmamız gerekecek. Tüm burçların aslında ortak olarak yapmaları gereken tek şey eski olguları bir kenara bırakıp tekrardan yeni inançlar ekerek ve bu inançlar doğrultusunda cesaret göstererek yeniden bir yol almaları gerekiyor. Bu ayın ikinci önemli gezegen olayı yirmi Aralık'ta gerçekleşecek olan, başlayacak olan daha doğrusu Venüs Retrosu. Yılın son günlerini ne yazık ki ikili ilişkilerde sınav vererek geçireceğiz. Bu alanda mevcut ilişkileriniz varsa iletişime açık durumlarda bazı sıkıntılar, gecikmeler, anlaşılmama gibi durumlar, engellemeler ya da geçmişe ait problemlerin tekrar tekrar gün yüzüne çıkacağı durumları yaşayabilirsiniz. Eğer ki mevcut bir ilişkiniz yoksa geçmişe dayalı aşklar tekrardan gündeminize gelebilir, kapınızı çalabilir. Hatta orada yarım kalınmış bir e, olaylar, durumlar, konular varsa bunları tekrardan çözüme götürebilmeniz adına tamamlanmanız için size bir şekilde orada hatırlatma yapabilir. Artık hepinizin bildiği gibi Venüs bizim aşk tarafımızı, değer algılarımızı, bunu e, yönetme şeklimizi, karşılama şeklimizi, sevgi tarafını, sevgiyi verme alma durumunu temsil eder. Bu durumda da retroya girdiği zaman e, o konularda birazcık daha zorlanmalar, birazcık daha anlaşılmaz durumlar, e, aynı noktayı bulamama, aynı yolda ilerleyememe gibi etkiler yaratabilir. Venüs'ün retro oluşu tabii ki illaki ilişkilerinize sorun çıkartacak gibi bir durumu e, algılamamanız lazım. Ama eğer ki çözüme götürmediğiniz, görmezden geldiğiniz ya da E, bugün idare ediyorum, yarın bir şekilde bunu değiştirebilirim, dönüştürebilirim dediğiniz konular varsa bilin ki bu retroda aynı sorunların birazcık daha büyük bir e, oluşumuyla e, baş etmek durumunda kalacaksınız. Venüs sadece aşk ve sevgi tarafımızı temsil etmez, aynı zamanda da parasal konuları da temsil eder. Para kazanma şeklimizi, parayı değerlendirme şeklimizi. Tabii ki gene doğal olarak retroya girdiği zaman da parasal konularda yönetimi birazcık daha dikkatli ele almalıyız. Hele ki özellikle Oğlak Burcu'nda retroya girdiği için orada birazcık daha sistem ve düzen oluşturarak ilerlemeli. E, harcamaları daha kontrollü yapmalı ya da atıyorum yatırıma dair planlarınız varsa burayı birazcık daha ayağa yere basar bir şekilde planlayarak hareket etmelisiniz. Bu ayı zaten dört Aralık'taki Yay burcunda gerçekleşen güneş tutulmasıyla açtık. Güçlü bir tutulma olduğundan dolayı eğer ki duygu kontrolünü, e, girişimlerde fazla böyle e, cesur değil de daha mantıklı bir şekilde ilerlemeyi ele alırsak bu tutulma ile beraber önümüzdeki bir buçuk ayı daha kontrollü bir şekilde yaşayabiliriz. on üç Aralık'ta Mars'ın da Yay burcuna geçmesiyle beraber birazcık daha o ateş enerjisinin fazla hızlı tarafına eğilmiş olacağız. Yani radikal kararlar alabiliriz, hızlı düşüncelere, bunu hemen uygulama isteğine geçebiliriz. Tabii ki burada birazcık daha stop ya da daha kontrollü ilerlemekte fayda var. Mars'ın Yay burcuna geçtiğimiz zamanlarda öfke kontrolüne ve dilimize de birazcık daha sahip çıkmamız lazım. Çünkü bazen zaman zaman patavatsızlık ya da ilk e, düşündüğünü hemen söyleme etkisi de yaratabilir. Eğer ki tartışmaya açık durumlar yaratmak istemiyorsanız daha kontrollü olmanızda fayda var. on dokuz Aralık'ta gerçekleşecek olan e, bir İkizler Burcu'nda dolunay var. İletişimle alakalı konularda karar alacağınız durumları belirleyecek. Zaten bu tarihten sonra da yirmi Aralık'ta Venüs Retrosu başlıyor. İkili ilişkilerin önemi ortaya çıkıyor. Bu alanda birazcık daha denge kurmamız gereken zaman dilimine geçiyoruz. yirmi iki Aralık'ta da Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişiyle kış döngüsünü başlatıyoruz. Bir sonraki programda iki bin yirmi ikiyi karşılarken hem Güneş Oğlak Burcu'na geçmiş olup Oğlak Burcu ile ilgili biraz kısacık konuşacağız. Hem de iki bin yirmi ikinin özetini, önemli tutulmalarından belki birazcık daha kısa hap bilgiler size vererek burada olacağım. Kendinize çok iyi bakın.